Evet, Bot Severler Derneği dostlarım, arkadaşlarım, saygılar, sevgiler hepinize. Botların sonlarına geldiğimizi her zaman söylüyorduk. Ama ve lakin tabii ki bazılarına katılmaya devam ediyoruz. 3-5 dolar, 10 dolar işte kazanıyoruz oradan buradan. Peki bugün ne var menüde? Airdrop haberi var. Daha yeni çıktı zaten, birkaç saat oldu. Biz de gidip kontrol ettik. Biraz airdrop'u alması meşakkatli, onun için videosunu çekeyim dedim. Hem de zaten biz kanalda bunun açıkçası videosunu zaten katılalım diye çekmiştik değil mi lan? Dogin Hood muydun? Herhalde çekmiştim diye hatırlıyorum. Evet, 0 kilometre bot diye, hatta biz bayağı erken 4 ay olmuş katılalı bu bota. Evet, bu botun da sonuna geldik. Airdrop atmış. Tabii ki attığı airdrop'u göreceksiniz birazdan hep beraber. Bu da bunlara zaten Twitter sayfaları. Şurada da zaten yazıyor. Buraya git diyor, cüzdanını bağla falan diyor ama ben yine tabii ki hazır Twitter'da geziniyorken söyleyeyim. Şu tweet'i atanlara dikkat edin. Buraya bağladığınız yerlere dikkat edin. Fake'tir. Çoğu bunun altında büyük ihtimalle şuraya bağla diye bir sürü başka fake fake hesaplar çoktan gelmiştir bile. Çok aldırış etmeyin. İyice detaylı okuyup öyle buralardaki linklere tıklayın. Neyse ki ben varım. Çektiğim <laughs> videoların sizden önce test ediyorum. Airdroplarını alıyorum. Size öyle linkleri atıyorum. O yüzden şimdi hadi gelin nasıl alıyoruz bunu? Buradan ne kadar airdrop kazandık? Gelin bakalım birlikte. Dogin Hood. Peki bu bot neydi derseniz de zaten şöyle göstereyim. Hatırlarsınız şöyle gösterdiğimde şu aptalca bir şeyler vardı. Burada bir şeyler yapıyorduk. Şu an zaten o kadar yeni çıktı ki airdrop hani sayfasında herhangi bir şeye açılmıyor bile. Açılıyor mu lan? Açılmıyor gibi bir şey. Ha şöyle de ben şeyi de göstereyim. Hani bu referanslardan, onlardan bunlardan habire hayıflanan bir tayfa oluyor genelde. Benim de gerçi burada bayağı referansım vardı galiba Dogin Hood'da. 6000. falan sırada şey gözüküyor. Hani kendi hesabım. İşte 36. rankta falanın Brotherhood, neyse artık neyin bokuysa. Efendime söyleyeyim kamp mamp bir şeyler vardı. Biz bir kamp oluşturmuştuk. Oraya arkadaşlarımız işte bizim Telegram kanaldaki Telegram'daki arkadaşlar da gelmişti. Hep beraber o kampın içinde de kasıyorduk. O da 207. sırada falan. 11.000 kamp varmış. Biz 207'deyiz. Helal olsun dostlar bu arada, hep beraber güzel burada işbirliği yapmışız ama gördüğünüz gibi hani öyle botlarda, referanslarda şuydu buydu. Bunları geçelim. Şimdi kazanılan paralara bakalım. Botların ölümünün artık imzasını atacak bir bot daha. Şuradan ne yapıyordunuz öncelikle bu bota? Şu yukarıda bakın cüzdan adresi var. Solana ve MetaMask adresinizi bu bota giriyordunuz. Ki bunu zaten söylemiştik. Tweet de atmıştım galiba en kötü. Hatta videoyu yaparken de galiba burası vardı. İlk daha videoyu çekerken yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse yani bot buydu. Gözünüzün önünde hani canlanmıştır. Şimdi gelin peki nasıl alacağız? Zaten şöyle bir site koymuşlar. Direkt site üzerinden işlem yapacağız. Bot üzerinden çekme işlemine falan filan gerek yok. Karmaşık olan kısmını şimdi ben size birlikte göstereceğim. Onların paylaştığı site, kendi siteleri, açtıkları site burası arkadaşlar.
Şimdi normalde arkadaşlar şurada profil diye bir kısım var. Şurada profile tıkladığınızda tabi bakın şu an burada iki tane cüzdan bağlı diyor. Birisi işte Ethereum cüzdanı, bir tanesi yani birisi MetaMask, birisi de işte Solana adresi, Phantom, Mantom ne kullanıyorsanız. Şimdi buraya gelmeden önce tabii ki bazı işlemler vardı. Ben bunları yaptığım için burayı bakayım bir çıkış yapsak gösterecek mi, göstermiyor mu? Ya abicim oğlum geri zekalı mısınız ya? Şurada iki, yani buradan cüzdan bağlıyorsunuz. Öncelikle Phantom'u bağlıyorsunuz ya da işte Solana'da hangi cüzdanı kullanıyorsanız. Bir saniye onun ekran görüntüsünü almış olabilirim. Bir durdurup onu bir bulup geleyim. İyi bari ekran görüntüsünü almışım yine mallık yaparlar diye. Şimdi o profil, hatta şöyle önce canlısını göstereyim. Şu profile tıkladığınızda arkadaşlar şu ekran geliyor karşınıza. İşte ilk başta tanıtıyor ediyor. İşte şeyi bağlıyorsunuz. MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Sonra cüzdanınızı onaylıyorsunuz. Sonra size şöyle bir ne kadar kazandığınıza dair, ki biz oyun oynadık zaten. IDO'ya, MIDO'ya, NFT'sine falan katılmadık biliyorsunuz. Game kısmından biz kazandık. İşte bana 3140 tane işte Dogin token, kendi tokenlerinden vermiş. En sonunda şu 5. işleme gelip unlock ediyorsunuz. Zaten %100 hepsi açık olarak Solana cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra şöyle bir alanınız gözükmesi lazım sizde de. Şurada kazandığınız Dogin coinler Solana cüzdanınızda olması lazım. Yani Solana cüzdanınızın adresi yazdığı yerde olması lazım. Daha alamadınız. Nereden alacaksınız? Profilden sonra şurada claim kısmı var arkadaşlar. Bu claim kısmına tıklıyorsunuz. Şurada bende burası açıktı. Claim all yazan yeri, yani işte hangi hepsinden ne kadar kazandıysanız tek bir seferde claim edebiliyorsunuz. Burada game kısmına zaten az önce gördüğünüz sayı geldi. Ben claim tuşuna bastım ve Phantom cüzdandan işte sol ödeyerek 0.005'lik bir sol ödedim. Yani 30 cent, 20 cent, 15 cent mi artık kaç cent ediyorsa o kadarlık bir sol ödeyip ondan sonra tokenleri aldım. Hatta şurada da göstereyim Phantom cüzdanından. Şöyle göstereyim. Nerede o? Dogin Hood diye buraya geliyor. İşte karşılığında görüyorsunuz. Burada zaten gösteriyor değerini 4.68 bilmem ne dolar. <laughs> Muhteşem, muhteşem, çok zengin. Hani bir çay çorba artık herhalde çorbayı geçtik, çay parası falan ediyordur. 4 dolar. Hadi bir olmasın da iki çay olsun, sizi mi kıracağım. Dediğim gibi bunun da en azından bir botun daha sonuna geldik ama botlardan öyle çok yüksek beklentileri olan dostlar artık yavaş yavaş bu beklentileri öldürmeniz gerektiğini artık anlatıyor projeler sizin suratınıza vura vura. Ha, ben zaten en başından bu kadar hype'lı açılmasını beklemiyordum da. Ha, olması gereken en başından beri bu botlara verilen değerler bu kadar olmalıydı da tabii değil. Olmadı. İlk başta birkaç 2-3 bot güzel 50 dolar, 100 dolar, 200 dolar sıkıştırdı cebimize. Sonraki botlar da bunun kaymağını yedi açıkçası.
Alma işlemi bu kadar kolay. Yani şu profil kısmını hallettikten sonra MetaMask cüzdanınızı ve Solana'yı, Phantom artık hangisini kullanıyorsanız Solana ağında dediğim gibi aslında işte tekrar şuradan göstereyim. Yani buraya verdiğiniz cüzdanları da bağlamanız gerekiyor. Kafanıza göre bir MetaMask cüzdanı ya da Solana değil. Buraya zamanında yazdığınız Solana ve Ethereum adresinizi bağlamanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra da claim kısmına geliyorsunuz. Sonra ne yapabilirsiniz? Zaten direkt herhalde buradan da Phantom'un öyle özelliği var zaten. Direkt buradan da satış yapabilirsiniz şu an değeri kadar. Ya da bunların ana sayfasında da var. Şöyle token kısmına gelelim. Burada stake'e koyabiliyorsunuz. Mesela stake dersem maksimum neymiş? %3 fee. Unstaking ederken %3 fee alacakmış. 2 günde geri alabiliyormuşum falan filan. Lan seni niye stake edeyim ya? Niye stake edeyim çopar? Burada da direkt alıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat şöyle terse çevirmeniz lazım. Yani onu bile <laughs> adamlar yapamasınlar diye, uğraşsınlar diye büyük ihtimalle böyle bir aptalca bir swap ekranı yapmışlar. Şunu yukarı çeviriyorsunuz. Buradan da artık sol almak isterseniz sol, USDT ise USDT. Şuradan max'a basarsanız direkt swap yapabiliyorsunuz. Ben vallahi satmıyorum. Belki 2x gider, 1x gider de. Gerçi satarım lan, 4 dolarla 10 dolar arasında da bir cacık fark yok. Burada da işte nasıl airdrop dağıttıklarını, tokenlerin hepsi açılmış %100'de şu an piyasadaymış falan filan, onları anlatıyor yan tarafta da. Dediğim gibi dostlar bu projenin de sonuna gelmiş olduk. Burada diyor ki bu kadar dogin alırsan şöyle APR ile 300 tane de ok sıkıştırırız kıçına falan diyor. O yüzden hiç gerek yok. Ben olsam bunları yapmazdım. Hani yapmak isteyen arkadaşlar da buyursun yapsın. Gelin botların bittiğini de zaten şuradan bir kere daha görelim. <clears throat> Bu da Coin Market Cap'te şey yok, bu CoinGecko'ymuş pardon. Orada da bu Dogin Hood geldi zaten. İşte listelendi. Bakın buradan kaydırak gibi sizi aşağı doğru kaydırıyorlar. Dolayısıyla <laughs> şu çok komik ya. Ya yemin ediyorum <laughs> utanırım ben proje sahibi olsam. Yani projeyi çıkarmışlar, 2 milyon dolar bile etmiyor şu an değeri. Yani ben herhalde bir bot yazsam ve işte YouTube'dan video çeksem, Telegram'daki herkes, bütün arkadaşlar toplansak ve katılsak. Aşağı yukarı yani 2 milyon olmasa da bunun yarısı kadar toplarız. Yani ne dersiniz? Birkaç da yabancıyı araya sıkıştırdık mı tamam al sana 2 milyon dolar, şaka gibi ya. Şu değerler yani hani kaçıncı sırada yazıyor musun? Yani zaten herhalde kriptonun sonuncu falan tokeni halindedir şu an. Zaten full açık, doğal olarak hepsi dolaşımda tokenlerinin. <laughs> Yazık günah yani. Ben olsam çoktan Twitter'ımı falan kapatıp gitmiştim. 1 milyar arzı vardı sözde, hani şöyle 3000 tane falan kazandığınızda hani 1 dolar olmasın da zaten kimse onu beklemiyor da hani böyle 0,1-0,3 sent falan olsun da bir 200-300 dolar kazanırız diye düşünüyorduk. Nereden nereye? Burada da yazınca zaten ne kadar kazandığınızı gösteriyor. Tabi bu daha güncellememiş kendini. Velhasıl kelam dostlar, işin özü botlara artık hype'lanmayın çok fazla. O bota bu bota zıplamanıza gerek yok. Botların da ömrü artık bitmek üzere. Yani çoğu bitti zaten. Yenilerine de ben açıkçası artık çok nadir bota katılıyorum. Bot videosu yapıyorum zaten, fark etmişsinizdir.
Kanalda son videolarda öyle çok bot videosu yok. Böyle hani anlaşmalı, işbirlikli bir şeyler olursa onları atıyorum. Tabi bunlarda da her zaman söylüyorum. Hani dikkat edin o bu, çünkü bunlar direkt ton veren projeler. Bunun gibi bir proje daha olabilir. Yine bir video çekebilirim ona da. Bu videoda da anlattım 30 kere zaten. Ponzi sistemi gibi olan sistemler sonuçta bunlar da bir yerde patlayacak, çatlayacaktır. Ölene kadar ton veremezler yani <laughs> öyle bir sistem yok daha dünyada. Yani baştan girerseniz evet iyi para toplarsınız. Ben işte video çektikten sonra da her gün buradan bana hala ton günde 2-2,5 ton geliyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Patladığı yerde de bırakır gideriz. Bunun çekilişini de işte hafta sonu yapacağım arkadaşlar. Cumartesi saat 23'e 23 yani 23 yok pardon. Tabii 24'e kadar süresi var. Cumartesi günü ayın 9'uydu galiba. Onu da pazar günü de Telegram kanalımızda zaten bununla ilgili bir kanal oluşturdum. Çekiliş kanalı. Oradan da kazanan iki arkadaşı seçmiş olacağız. Katıl üyelerine özeldi o. Abone olanlara değil. Yanlış anlaşılmasın. Katıldan abone olanlara özel video olacak. Bu çekiliş olacak. Çünkü zaten 250 dolar değerinde hem upgrade edilmiş bir hesap hem de günde 10-15 dolar kazandıran bir hesap vermiş olacağız arkadaşlara. Kazanan arkadaşlara gittiği yere kadar onlar da mine edecek tonlarını. Velhasıl bu videoluk bu kadar olsun dostlar. Airdrop haberleri yine gelecek airdroplar var. Birkaç tane açıklananlar var. Onlarla ilgili de ayrı video yapacağım. Bunu ama araya sıkıştırayım istedim. Büyük ihtimalle çoğunuz katılmışsınızdır. Bakayım lan kaç kişi var o videoda. Eskiden daha tabii şeydi, videolar izleniyordu ediyordu. İnsanlar daha fazla kazanıyordu. Oha 4600 kişi falan izlemiş. İzleyen dostlar o zaman hani gidin 5'er 10'ar dolarınızı alın artık, kaç para düştüyse size de bakarsınız. Umarım daha iyi airdroplara ki illa olacaktır kripto böyle bir yer. Şu Trumpçık da gelirse biraz daha güzelleşir ortam. Yarın da güzel bir testnet daha olacak buna benzer. Bazı testnetleri ben yayınlıyorum, sonra güncellemeleri geliyor falan filan, onu soruyorsunuz ama tekrar dönüp onunla ilgili bir video daha çekmem dostlar. Artık onu Telegram kanalından sorarsanız bildiğim bir şeyse yardımcı olurum ama bu projede mesela yeni görevler gelmiş, node falan kurduruyor. Ben kurmayacağım. Zaten içinde de söylemiştim büyük ihtimalle burada bir node kurma durumu olacaktır diye. Ben kurmuyorum, o yüzden bunların soruları bende de yok. En iyisi projenin Discord'una gidip sormanızdır bu tarz şeylerde. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir beğeniyi işte şeyi falan filan eksik yapmıyoruz, unutmuyoruz. Elinizden geldiğince bana katkı sağlamak isterseniz yorum, abone olmak gibi gibi şeyler yeterlidir, kafidir. Çok teşekkür ediyorum böyle emekler sergileyen tüm herkese. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.